Selamlar, herkese merhabalar. on Eylül Salı gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ay Yay burcunda güne başlıyoruz arkadaşlar. Yay burcu ateş enerjisidir. Aktif olacağımız, daha pozitif olacağımız, enerjinin yüksek olduğu, harekete geçme isteğimizin fazla olduğu bir başlangıç yapıyoruz günümüze. İletişim oldukça hızlı olabilir. Şimdi burada özellikle öğle saatlerine kadar dikkat etmemiz gereken şey biraz fanatik davranışlardan, inatlaşmalardan uzak durmayı tavsiye ederim sizlere. Biraz daha makul zeminde iletişim kurabilmek, anlaşabilmek kıymetli olacaktır. Öğleye kadar hafif böyle bir etki olabilir. Biraz fanatizmin fazla olduğu, intikam dürtüsünün fazla olduğu, öç alma dürtüsünün fazla olduğu bir görünüm diyebiliriz buraya. E, sonrasında akış nispeten iyi. Ayımız da hilal fazında zaten. Tavsiyemdir, eğer bir şeylere başlamak istiyorsanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız hazır Güneşimiz de Satürn'ün karşıtından kurtulmuşken salı günü değerlendirebilirsiniz bunlar için. E, çünkü iki üç gün sonra yine size biraz sakin olun demeye başlayacağım. E, bir sert açımız oluşacak. O yüzden salı gününü önemli işleriniz için, önemli girişimleriniz için, harekete geçmek için değerlendirmenizi tavsiye ederim. Tabii ki fanatizm lütfen uzak duralım. Biraz daha böyle felsefik olacağımız, tutkuyla bağlı olacağımız bir görünüm diyebilirim. Onun dışında akışın güzel olduğu bir gün diyebiliriz. Hani Eylül ayı, şey Ağustos ayından sonra e, kullanılabilmesi açısından iyi bir gün diyebiliriz. E, isteklerimiz kabul edilebilir. E, daha kendimizi anlatabilir, ifade edebilir bir pozisyonda olabiliriz. E, zaten Merkür'ümüz de Başak Burcu'na geçti. İletişim dilini iyi kullanabileceğimiz bir görünümdür bu. Merkür Başak Burcu'nda kendi evinde ama çok çok iyi bir pozisyondadır. Dolayısıyla bunu kullanmak için önemli işler, girişimler açısından kullanılabilir bir gün. Üst solunum yolu enfeksiyonlarına dikkat edelim. El ayak yaralanmalarına dikkat edelim. Umarım güzel bir gün olsun. Hepinize desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.